Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de uzun zamandır takibimde olan Supra Oracle projesini tanıtacağım. Supra Oracle gerçek hayatla internet ortamına entegre etmeye çalışan çok zincirli bir proje. Öyle 3-5 günde çıkartılmış bir proje değil. Sadece benim bildiğim birkaç yıldır proje geliştirme aşamasında birçok ortaklık yapmış durumda ve oldukça iyi yatırımlar almış, birçok kişi tarafından da destekleniyor. Zaten bunları da birazdan göstereceğim. Proje artık lansmana yaklaştığından dolayı bilinirliğini arttırmak için yeni etkinlikler yapmaya başladı. Biz de bugün itibariyle bu airdrop'a katılacağız. Henüz beta aşamasında 2 hafta boyunca sadece davetiye ile kayıt yapılacağını belirttiler. Açıklama kısmına kendi davetiye linkimi bırakıyorum. Oradan kayıt olabilirsiniz. Etkinlikten direkt olarak coin kazanabiliyoruz. Bu arada yaklaşık olaraktan 6 ay süreceği belirtiliyor airdrop'un. Haftalık olaraktan bizlere görevler vererekten o görevleri tamamlamamız isteniyor. Karşılığında da hem yıldızlar hem de Supra coinler kazanabiliyoruz. İsterseniz çok uzatmadan öncelikle bir projeyi inceleyelim. Ardından da airdrop'a nasıl katılıyoruz bunlara göz atalım. Öncelikle bir Crunchbase'den bakalım isterseniz. Toplamda 20 milyon dolarlık bir yatırım almış bir proje. Bu da oldukça güzel bir miktar. Bunun dışında arkadaşlar yatırımcılarını şuradan görebilirsiniz. Şu anda bende açık olanlar bunlar. Aşağıya doğru indikçe 20 yatırımcının tamamını görebiliyorsunuz. Bunlar dışında bilinir küresel şirketlerden de yatırım almış durumdalar. Aynı zamanda da yüzlerce ortaklık kurmuş durumda birçok kripto para projesiyle. İsterseniz bir geçiş yapalım ona da. Öncelikle web sitesine girelim. Web sitesine geldik. Öncelikle hangi ağlarla çalışıyor isterseniz bir ona bakalım. Gördüğünüz üzere Eylül-Ekim ayları içerisinde burada görmüş olduğunuz 7 ağ ile ortak çalışıyorlar. Yani Supra Oracle buradaki 7 ağda da çalışacak. Bunun dışında şu anda devam eden Şubat ayında bitecek bir testnetleri de mevcut. Ödüllü bir testnet arkadaşlar. Burada buradaki ağların hepsinde çalışıyor. Gördüğünüz üzere Starknet'ten Sui'ye kadar, Astar'dan Algorand'a kadar birçok ağda çalışıyor. Bu ödüllü testnet'e daha önceden başvurmuştum ancak bana çıkmadı. Görmüş olduğunuz gibi çok zincirli bir proje. Bunun dışında ana yatırımcılardan bir tanesi de Mastercard. Bildiğiniz üzere Mastercard, Visa gibi küresel ödeme sistemleri birkaç yıl önce kriptoya yatırım yapmaya başladı. Bu da Mastercard'dan yatırım almış 4 projeden bir tanesi. Birazdan bunu da göstereceğim. Bunun dışında Berkeley tarafından da, Berkeley Blockchain tarafından da yatırım almış durumda. İsterseniz bir de Mastercard'ın yapmış olduğu duyuruya bakalım. Google'a direkt olaraktan Supra Oracle Mastercard yazdığınızda çıkıyor. Şuradan bir girdik. Mastercard'ın kendi sitesini görüyorsunuz buradan. Buradan girdik. Mastercard'ın yatırım yapmış olduğu kripto projelerini buradan görebiliriz. Gördüğünüz üzere 2021 tarihinde bunu açıklamışlardı.
Yatırım yapmış olduğu projeler 4 projede burada arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de İsviçre merkezli olan Supra Oracle. Bunu da buradan görebilirsiniz. Tekrardan web sitesine geçelim. Bunun haricinde ortaklık kurmuş oldukları bazı projelere göz atalım. Şuradan geldik. Hem gerçek hayattaki şirketlerle hem de kripto para projeleriyle ortaklık kurmuş durumdalar. Oldukça fazla sayıda şirketle birlikte. Şuradan görebilirsiniz, yaklaşık olarak 223 şirketle birlikte, 223 projeyle birlikte ortaklık kurmuş durumdalar. Burada da projelerin neylerle ilgili olduğunu sınıflandırmışlar arkadaşlar. Buradan göz atabilirsiniz. Aşağıya doğru indikçe Binance'ı, Amerikan Binance borsası olan Binance US'i, aşağıya doğru inelim, Bitmart borsasını, Coinbase borsasını aşağı doğru indikçe bu şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz bir de airdrop sayfasına geçelim. Oraya bir göz atalım. Etkinliğe nasıl katılacağız? Bunlara bakalım. Açıklama kısmını bırakmış olduğum bu linke tıklayaraktan bu sayfaya gelebilirsiniz. Buraya geldikten sonra Get Started'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında buradaki kısma mail adresinizi ve parolanızı girerekten kayıt işleminizi tamamlıyorsunuz. Sonrasında sizlere bir doğrulama maili gelecek. O maili tıkladığınızda direkt olaraktan kayıt işlemi tamamlanıyor. Bu arada ben doğrulama maili sırasında şöyle bir hata aldım. Maile tıkladığımda bende bir tane uzay gemisi çıktı. Ekran orada kaldı. Orası birazcık sürebiliyor, öyle bir şey olursa 2-3 dakika bekleyin. Baktınız hala çözülmüyor. Tekrardan o doğrulama mailindeki linke tıklayaraktan doğrulamayı tamamlamaya çalışın. Ben yaklaşık bir yarım saat uğraşmıştım dün gece. Bunu da belirtmiş olayım. Kayıt olduk. Doğrulama mailini cevapladık. Sonrasında siteye giriş yapıyoruz. Evet, hesabınıza giriş yaptığınızda Blast Off sayfasında böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Ben burayı tamamladığım için burası bende gözükmüyor. O yüzden bu sayfa üzerinden anlatacağım. Peki burada ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar şuradaki birinci görev için bizden 3 tane şey istiyor. KYC gerekli bu arada, onu da belirteyim. Mail doğrulamanızı tamamladıktan sonra bu sayfada bir de KYC yapmanız isteniyor. Bir 5-10 dakika içerisinde göndermiş olduğunuz KYC onaylanıyor. Sonrasında buradaki kısım yeşil tik olacaktır. Sonrasında arkadaşlar devam ediyoruz. Buradaki 3 tane kısımda sırasıyla sizlere birer tane video izletecek. Sonrasında burada çıkacak butona tıkladığınızda misyon kısmına yönlendirileceksiniz. Orada buna benzer bir buton çıkacak. Butona tıkladığınızda bu görevler de tamamlanmış oluyor. Butona birden fazla birkaç kez tıklayın. Bazen hata verebiliyor. Birkaç kez tıkladığınızda bu ekran, bu buton daha doğrusu siyaha dönecektir. İşlem tamamlanmış oluyor. Buradaki üçü de aynı şekilde birer video izleyerekten butona tıklıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar şu ikisine gelirsek Bunlar da size iki tane soru soracak. Bir tane burada, bir tane de burada. Onları cevaplıyorsunuz. Bunun cevabı hepsiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bunun cevabı da D şıkkıydı diye hatırlıyorum. Siz yine de bir okuyun. Kişiden kişiye göre değişiyor olabilirler. Sonunda da bunu tamamladığınızda da 500 Supra token kazanacağınızı söylüyorlar burada. Ancak kısa süreli bir etkinlik var. 3 katı kazanıyorsunuz. Yani toplamda 1500 Supra coin kazanabileceksiniz bu görevleri tamamladığınızda. Hemen hesabıma giriyorum. Sonrasında oradaki görevleri tamamladığınızda Blast Off sayfasında sizlere böyle bir ekran çıkacak. Buradan görebilirsiniz, toplamda ben 1500 tane Supra token kazandım. Bunun dışında 75 tane yıldız kazandım. Bu yıldızlar ne işe yarıyor? Birazdan onu da göstereceğim sizlere. Kısa bir süreli etkinlik olaraktan belirttiğim gibi 3 katlık bir bonus mevcut. Bundan faydalanmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum. Yıldızlarla çeşitli etkinliklerden faydalanabiliyorsunuz. Bu şekilde çekilişler düzenleniyor. Güzel ödüller dağıtılıyor. Aşağıya doğru indik. Burada katılımcı sayısı arttıkça ödül miktarının artacağını belirtmişler. Katılımcı sayısı 10.000 kişiye ulaştığında belli bir ödül var. 20'ye ulaştığında, 30'a ulaştığında ödül miktarları değişiyor. Burada katılımcı sayısı arttıkça ödül miktarları artıyor. 10.000 kişiye ulaştığında katılımcı sayısı 20.000, 30.000, 40.000, 50.000'e ulaştığında ödül miktarları değişiyor. Şu an toplamda 2000 tane katılımcı bulunmakta. Şuradan sırasıyla geçiş yapalım isterseniz. Misyon görevler kısmı var. Buradaki görevleri haftalık olaraktan tamamlayaraktan Supra Coin ve yıldızlar kazanabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda henüz aktif olan iki tane görev var. Buradan görebilirsiniz. Şu anda ben ikisini de tamamladım. Sonrasında bu şekilde görevler devam edecek. Bir tane admin Discord üzerinden yaklaşık 6 ay süreceğini belirtti arkadaşlar bu etkinliklerin. Tabii ki ne kadar uzun sürerse bizim için o kadar önemli. Bununla birlikte haftalık olaraktan sizlere mail olarak hediye sandıkları gelecek görevleri tamamladığınızda, muhtemelen şimdi bu görevleri tamamladığınızda ekstra olaraktan önümüzdeki hafta bir tane sandık gelecektir tahmin ediyorum. Gelen bu maillerdeki sandıkları tıklayaraktan fazladan ödüller kazanabileceksiniz. Bu yüzden haftalık olarak maillerinizi kontrol etmeyi de unutmayın. Supra Oracle'dan gelen devam edelim. Bunun dışında kendi referans linkinizi de buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Referans linkinizde ne kazanacaksınız? Şuradan bir bakalım. Yaklaşık olaraktan 50 tane yıldız kazanabiliyorsunuz anladığım kadarıyla. Bunun dışında yıldızlar ne işe yarıyor diye belirtmiştim. Buradan yıldızların ne işe yaradığını görebilirsiniz. Hem görevleri yaptıkça hem de referans getirdikçe bu şekilde yıldız kazanabiliyorsunuz. Ben biraz önce göstermiş olduğum iki görevi tamamladım arkadaşlar. Karşılığında 75 tane yıldız kazandım. Mesela 100 yıldıza ulaştığımda 400 tane Supra kazanacağım.
Şuradan bir Türkçeyi kaldıralım. Evet, 400 tane Supra kazanacağım. Buradaki rozeti alacağım. Bunun dışında 400 yıldıza ulaştığımda ise 1600 tane Supra kazanacağım. Karşılığında buradaki rozeti alacağım. Bu şekilde maksimumda 5000 yıldıza ulaşırsanız 50.000 tane Supra coin kazanabiliyorsunuz. Kazanmış olduğumuz yıldızların işlevlerinden bir tanesi bu. Bir de çekiliş sistemi var. Onu da birazdan göstereceğim. Bir sonraki kısma geçelim isterseniz. Evet. Burada en başta söylemiş olduğum topluluktaki kullanıcı sayısı arttıkça ödül miktarının artacağını gösteriyor. Mesela 30.000 kullanıcı ulaşıldığında 18 milyon Supra token dağıtılacak. 50.000 kişiye ulaşıldığında 50 milyon tane Supra token dağıtılacak. Onu da buradan gösteriyor. Bu arada arkadaşlar Supra token maksimum arzı birazcık yüksek. Yaklaşık 10 milyar tokenlık bir arza sahip, ancak Supra Oracle'ın borsa listelemesinden sonra CoinMarketCap'te yüksek sıralara yerleşeceğini tahmin ediyorum. Bir sonrakine gelelim isterseniz. Aşağıya doğru iniyorum. Bu arada community kısmında 50 milyon token dağıtılacağını belirtmişti. Bu toplam etkinlik boyunca olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Muhtemelen 50.000 kullanıcı ulaşıldıktan sonra 50 milyon tokenlık token arzı daha fazla artacaktır diye tahmin ediyorum. Aşağıya doğru inelim. Buradan da arkadaşlar yıldızlarla çekilişlere katılabileceğinizden bahsetmiştim. Onları buradan görebiliyorsunuz. Buradaki ekran kartlarını dağıtıyorlar mesela. Buradan görebiliyorsunuz. Şu anda başlamış olan bir etkinlik 37 gün sonra sona erecek ve kazananlar belli olacak. Aşağıya doğru indiğinizde bunun dışında mesela Gaming Setup dışında 10.000 dolar değerinde stabil coin olan Pax Gold Token kazanabiliyorsunuz. Bunun dışında 15.000 dolar değerinde bir dünya turu kazanabileceğinizden bahsedilmiş. Son olarak da bir Toyota Supra 2023 model kazanabileceğinizden bahsetmişler. Eğer bu ödülleri almak istemezseniz bu ödüllerin eşdeğerinde USDC'yi de ödül olaraktan alabileceğinizi söylemiş. Bu tamamen size bağlı olaraktan. Bu şekilde yıldızlar hem bir çekiliş sistemi getirmişler hem de direkt olaraktan ödül Supra Token kazanabileceğinizi belirtmişler arkadaşlar. İşlemler bu kadar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bunun dışında Discord kanallarında bir Türkçe grubu da bulunmakta. Oradan da fikir alışverişinde bulunabilirsiniz.